Arkadaşlar merhaba. Ee, Salı günü çekecektim bu videoyu fakat işlerim aşırı yoğun. Onarımlarımız ve e, cihaz imalatımızla ilgili parça e, tedariğiyle ilgili çok e, koşturuyorum bir haftadır. Üç ayrı işte insan tek başına koşturunca biraz zorlanıyor. Bir e, Niğde'den e, bayan ab, e, hanımefendi bir ablamızla görüşmüştük. Onun bir arkadaşı için top-o matic e, tedarik ettim. Orijinal benim kullandığım üç buçuk yıllık topmatik, gördüğünüz gibi içi sarı kollu topmatikle bizim Eminönü piyasasında e, Avrupa taklit yapılmış. Yani bu orijinal malzemenin kaliteli taklidi. İçi de böyle. Kaliteli taklidi. Yalnız bu arada tabii bazı şeyler söylemek istiyorum. Yani bir sürü eh, yedek yayları, uçları, kitabı, bunlar da uçları, yedekleri. Ee, bir sürü insanla görüşüyoruz. Konuşuyoruz. Bir de ürünün nasıl doldurduğunu bir test edelim. Tütünümüzü koyduk. Daha makinemiz sıfır. İlk defa tütün denemesi yapıyorum. Evet. Hiçbir boşluk yok. Çok güzel doldurdu. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha doldurduk. Rahat. Dolumu çok güzel. Bir de bunlar uzun sigarayı da doldurma yeteneğine sahip. Bir de öyle doldurduğumuz zaman tabii daha az tütün koyuyoruz.
Evet, güzel. Dolun, doldurması güzel. Yani bu taklit bir malzeme olmasına nazaran iç kaşık sistemi olsun, tütün kesme yeri olsun, H demirleri olsun, güzel. Böyle ellediğiniz mi esneyen, böyle ellediğiniz zaman hemen esneyen bir malzemeden değil. Fakat şu Avrupa olan Amerika'nın orijinal Avrupa paslanmazı, bu da Avrupa'nın bunu yaptığı taktikli tak, e, taklidi ama kaliteli bir taklit. Şunu konuşuyoruz biz Tahtakale'de Eminönü'nde. O kadar çok az var ki en sonuncusunu aldım. Son bir tane vardı, onu aldım. İki tane daha istesem yok. Bir tane daha istesem yok adamın elinde. Ya arkadaş diyor, millet ucuzların peşinde. Çin malı böyle ellediğin zaman, ellediğinde şu demirler esneyen, sıkıntı çıkartan malzemeler ya ucuz, üç yüz elli dört yüz lira onlar. Herkes onların peşinde. Bu yedi yüz ile sekiz yüz sekiz yüz elli aralığında satılıyor Tahtakale'de Eminönü'nde bu malzeme. Bu da taklit. O birebir orijinal değil ama Avrupa'nın kaliteli taklidi. Ya ben şuna akıl sır erdiremiyorum arkadaşlar. Bu arada hiç uykusuz çekiyorum videoyu. Tahtakale'ye, Ok Meydanı'na falan gezdim. İnanın iki günde bir istirahat edebiliyorum. Biraz yorgunumdur. Kusuruma da bakmayın. Salı günü çekecektim bu videoyu. İnanın bugün Perşembe, bugüne anca yapabildim. Ee, insanlar bir ayda bin beş yüz iki bin lira para kazanacak. Bunu sar-, sararak bundan bin beş yüz iki bin lira para kazanacak ayda, ki belki bunu bir sene kullanacak. Bir senede bu yirmi bin yirmi beş bin aralığında para kazandıracak bunu yapan insana. E niye abicim üç yüz liralık dört yüz liralık Çin malı beş para etmez taklitlerin peşinde koşuyor insanlar da Taklit de olsa, orijinal olmasa da kaliteli taklidini niye almıyor? Yani bir tarafta üç yüz lira dört yüz lira aralığında, bir tarafta yedi yüz elli sekiz yüz lira aralığında bir mal. Niye bunun kalitelisini almıyor insanlar? Ben bunu akıl sererdiremiyorum. Zaten iki üç haftada bu parasını çıkartır. iki üç haftada bu kendi parasını çıkartır, sonra bozulana kadar sana hizmet eder. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar, hem kendiniz üzül, üzül, üzülmemeniz için bakın dibi o kadar güzel doldu ki pırıl pırıl. Buna ben Amerika'dan getirdiğim beş bin liralık makinenin içinde bu Lenix'in iki tane motoru var. Bir tanesini söktüm. Orada parçaladım. Amerika'dan gelen makineyi kullanmıyordum çünkü. Buna takacağım bunu. Göreceksiniz nasıl çalıştığını. Diyorlar ya, Topomatik beş para etmiyor. Takıldığı zaman pırıl pırıl olduğunu, çünkü işçilik güzel olursa, kullanılan motorlar, malzemeler kaliteli olursa sonuç da güzel ve kaliteli oluyor. Bunu tabii bir hafta on gün sonra anca gösterebileceğim sizi bu motorun takılmış haliyle, motoruyla çalışmış haliyle. Çünkü diğer makinelerimizin imalatıyla uğraşıyoruz. Raylar, kızaklar şu an birçok yerde stoklarda yok. Birçok malzeme. Adam paslanmaz malzemeden yapmamış. Dandik malzemeden var. Çok. Üç, yani iki yüz elli üç yüz lira yerine yüz lira yüz yirmi liraya çok. yüz otuz artı K D V olan sensör, metal algılama sensörü, mesela yirmi beş artı K D V olan dandik sensörler de var. Yani kalitesiz malzeme her yerde var. Kaliteli çok az getiriliyor. Toptancılar da korkuyor. Çünkü getireceğim elimde kalacak diye korkuyor adam, getirmiyor. Dandiğini çok adetli getiriyor. Kaliteyi az miktarda getiriyor. Bir anda millette saldırınca toptancılarda, distribütörlerde, ithalatçılarda kalmıyor. Bu pandemiden dolayı da gümrüklerde sıkıntı var. Çünkü yüklü konteynerle getiriyor adamlar. Ucuza getirebilmesi için, biraz kar edebilmesi için konteyner bazında çalışması lazım. Tabii onlar da gecikiyor. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz malzemeler isterseniz bize telefon açarsınız. Bunun fiyatı yedi yüz elli T L.
Birebir Amerikan orijinal değildir. Fakat Avrupa taklit yapmış. Ee, biraz da kaliteye dikkat etmişler. Dediğim gibi bunun üç yüz dört yüz lira aralığında olan da var top-o matic. Tahtakale'de, Eminönü'nde her yerde bulabilirsiniz. Fakat <clears throat> size tavsiyem üzülmemek için en azından yaptığınız işler, yaptığınız ürünler. Bakın bu parlament tuşlu. Görüyor musun? Bak, görüyor musun? Dip pamuğuna kadar doldurmuş. Yani kaliteli bir ürün alın. İş, işiniz kaliteli olsun. Etrafınızda bu insan bir şey yaptığı zaman güzel yapıyor diye daha sonra büyük makine aldığınızda size güvenerek gönül rahatlığıyla size iş versin. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.